Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz çantanın yapılışını anlatıyor olacağım. Çantamıza ilk olarak zincir çekerek başlıyoruz. Şöyle zincirimizi çektikten sonra istediğimiz boyuta gelene kadar bu şekilde ikili trabzanlar halinde örüp çantamızı tamamlıyoruz. Şöyle açıp göstermek istiyorum. Daha sonrasında yan kenarları örüp birleştiriyoruz. En son askımızı örerek çantamızı tamamlıyoruz. Çantanın iç kısmını astarlama yapmadım. Dilerseniz yapabilirsiniz. Ağız kısmına bir tane çıt çıtımı diktim ve tamamlamış oldum. İç kısmını astarlamayı şu şekilde yapabilirsiniz. Çantanızın ölçüsünde bir kumaş parçası kesip iç kısmına yerleştirip etrafından dikerek yapabilirsiniz. Ben dikdörtgen bir parça kesip o şekilde astarlama yapacağım. Sadece duvar kısmını yapacağım. Yan kenarları astarlama yapmayacağım. Çünkü sık iğne halinde ördüğümüz için herhangi bir şey düşmeyeceği için kullanışlı olacaktır. Dilerseniz ağız kısmına iki tane çıt çıt dikip o şekilde de kullanabilirsiniz. Askısını da şöyle göstermek istiyorum. Gayet güzel oldu. Ben bu model için metalik kağıt ip kullandım. Siz dilerseniz normal kağıt ipler de kullanabilirsiniz. Yaklaşık olarak bu boyut için yüz elli gram yeterli geldi. Şöyle hazır zincirler de kullanabilirsiniz çantanızın askısı olarak. Bu şekilde örmek istemezseniz. Bakın yine çantanın uç kısmında şöyle halkalar var, aparat. Bu şekilde çantanın kenarlarından sabitleyerek hazır zincir askıda kullanabilirsiniz. Evet, videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Açıklamalar kısmına Instagram adresimi bırakıyor olacağım. Tıklayarak beni oradan takip edebilir, yaptıklarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi çantamızın yapılışına geçelim. İlk olarak ipimden bahsetmek istiyorum. Bu çanta modeli için bu şekilde metalik kağıt ip kullanacağım. Siz de dilediğiniz ipi kullanabilirsiniz. İpime uygun olarak da üç buçuk milimli tığımı kullanacağım. İpim ince olduğu için ben iki kat olacak şekilde öreceğim. Yani hem içerisinden hem de dış katmanından ipimi şöyle tutuyorum. İki kat olacak şekilde çantamı örüyorum. Ben çantamın parçalarını ördüğüm için size anlatırken bu şekilde sarı ipimle öreceğim ama devamında şöyle yine aynı e, türde ip kullanacağım. Yani yine metalik kağıt ip kullanacağım ve bu çantamı tamamlıyor olacağım sizinle birlikte videoda. Şimdi zincir çekerek başlıyoruz. Burada toplam olarak büyük parçamız için otuz beş tane zincirimizi çekiyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, otuz beş tane zincirimi bu şekilde çektikten sonra hemen tığımın üstüne ipimi dolayıp bir, iki zincir atlayıp üçüncü zincirin içerisine bir tane ikili trabzanımızı bu şekilde örüyoruz. Daha sonrasında tığımın üstüne ipimi dolayıp aynı zincir yuvasının içerisine tekrar bir tane daha ikili trabzanımı örüyorum. Bakın zincirimle birlikte üç tane ikili trabzanım var. Zincirimden bir, iki, üçüncü zincirin içerisine Bir tane ikili trabzan, tekrar doladım. Aynı noktaya tekrar batıyorum. İkinci ikili trabzanım. Tığımın üst ipimi dolayıp aynı noktaya tekrar batıyorum ve üç tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Tığımın üst ipimi doladım. Zincirimden bir iki atladım. Üçüncü zincirin içerisine bir, tekrar batıyorum. iki, tekrar batıyorum. üç tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Tığımın üst ipimi doladım. Zincirimden bir iki atladım. Üçüncü zincirin içerisine üç tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Modelimiz bu şekilde. Zincirimizi bu şekilde trabzanlarla dolduruyor olacağız. Sıra sonuna gelene kadar ikili trabzan gruplarımızı bu şekilde örüyoruz. Aralarda ikişer tane zincir boşluğumuz var. Geçiş yerlerinde zincir çekmeden gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Gösterdiğim şekilde ikili trabzanlardan gruplarımızı ördük. Şimdi sıra sonuna kadar geldiğimizde toplam olarak kaç tane grubumuz var? Hemen sayı vermek istiyorum. Bakın şu ilk yaptığımız gruptan itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane grubumuz var bu şekilde. Örmüş olduğum diğer büyük parçadan da göstermek istiyorum. Bakın burada da yine şu köşeden itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane ikili trabzanlı gruplarımı örmüş oldum. Şimdi buranın santim ölçüsünden bahsetmek istiyorum. Şöyle baktığımızda çantamızın daha kenarları da örülecek bunun. Yine de santim ölçüsünden bahsedeyim. Bakın hemen hemen yirmi santim uzunluğunda bir genişliğimiz var bu şekilde. Birinci sırasında. Şimdi devam ediyoruz. Sıra sonuna geldikten sonra bir, iki, üç tane zincirimizi çektik. Örgümüzü çeviriyoruz. Tığımın üst ipimi doladım. Alttaki bakın şu iki zincirlik şu boşluğun içerisine batıyorum. bir, tekrar battım. iki, tekrar batıyorum ve üç tane ikili trabzanımızı bu şekilde örüyoruz bu noktaya. Şöyle göstereyim, bakın üç tane zincirimizi çektikten sonra ilk gelen boşluğun içerisine üç tane ikili trabzanımızı ördük. Tığımın üstüne ipimi doladıktan sonra sıradaki boşluğun içerisine batıyorum. Bakın şu grupların arasında kalan iki zincirlik bu boşluğun içerisine bir, iki, üç tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Tığımın üstüne ipimi doladım. Sıradaki boşluğun içerisine bir, iki, üç tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Bakın her bir boşluğu üçer tane ikili trabzanla doldurup sıra sonuna kadar gelelim. İki zincirlik boşluk dediğim, bakın şu alt kısımda zincir boşluklarımız vardı. İki tane zincir atlayıp üçerli grubumuzu ördüğümüz şu boşlukların içerisine üç tane ikili trabzan yapıp sıra sonuna kadar gelelim. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Her bir boşluğu üçer tane ikili trabzanla doldurup sıramı tamamladım. Sıra sonundaki son boşluğun içerisinde de üç tane ikili trabzanımızı ördükten sonra tığımın üstüne ipimi dolayıp şu köşe noktasındaki bakın şu üç tane zincirimiz vardı. Bunun tam tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Bakın kenar noktası daha düzgün durması için bunu yapıyoruz. Şimdi bir, iki, üç tane zincirimi çekip örgümü çeviriyorum. Tığımın üstüne ipimi dolayıp bu zincir çektiğim noktanın hemen dibindeki bu boşluğun içerisine iki tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Zincirimizle birlikte yine bu köşemizde de üç tane ikili trabzanımız olmuş oldu. Tığımın üstüne ipimi dolayıp sıradaki boşluğun içerisine bir, iki, üç tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Tığımın üstüne ipimi dolayıp sıradaki boşluğun içerisine tekrar bir, iki, üç tane ikili trabzanımızı bu şekilde örüyoruz. Sıra sonuna gelene kadar yine her bir boşluğumuzu üçer tane ikili trabzanla dolduralım. Bakın sıra sonundaki şu zincir boşluğunu da yine üç tane ikili trabzanla dolduracağız. Sıra sonuna kadar geldim. Gösterdiğim şekilde sıramı tamamladım. Her bir boşluğumu yine üçerli ikili trabzanla doldurdum. Son boşluğun içerisinde de yine üç tane ikili trabzanımızı ördükten sonra bir, iki, üç tane zincirimizi çekip örgümüzü çeviriyoruz. Tığımın üstüne ipimi doladım. İlk gelen boşluğun içerisine bir, iki, üç tane ikili trabzanımızı bu şekilde örüyoruz. Sıra geçişlerimiz bu şekilde zincirli olacak ya da bir önceki sırada şu zincir boşluğunu üç tane ikili trabzanla doldurarak yukarıya çıkmış olacağız. Her dönüşümüz bu şekilde olmuş olacak. Tığımın üstüne ipimi doladım. Yandaki boşluğun içerisine bir, iki, üç tane ikili trabzanımı örmüş oldum. Sıra sonuna gelene kadar yine her bir boşluğumuzu üçer tane ikili trabzanla doldurup sıramızı tamamlıyoruz. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Yine her bir boşluğumu üçer tane ikili trabzanla doldurdum. Sıra sonuna geldiğimizde yine bakın böyle bir köşemiz var. Tığımın üstüne ipimi dolayıp hemen köşedeki şu zincirin bakın tepe noktasına batıyorum. Bir tane ikili trabzanımı örüyorum. bir, iki, üç tane zincirimi çekip örgümü çeviriyorum. Tığımın üstüne ipimi dolayıp hemen bu boşluğun içerisine bakın zincirin dibindeki boşluğun içerisine iki tane ikili trabzanımı örüyorum. Zincirimle birlikte üç tane ikili trabzanım var. Tekrar doladım. Yandaki boşluğun içerisine bir, iki, üç tane ikili trabzanımı örmüş oldum. Şimdi bu şekilde çantamızı istediğimiz boyuta gelene kadar örüp tamamlıyor olacağız. Her bir sonraki sırada bu boşluklarımızı üçer tane ikili trabzanla dolduruyoruz. Sıramızın sonundaki bu zincir boşluğuna da yine üç tane ikili trabzanla doldurup bu şekilde devam edeceğiz. Ta ki çantamızı istediğimiz boyuta gelene kadar. Örmüş olduğum diğer parçadan göstermek istiyorum. Bakın. Her bir boşluğu üçer tane ikili trabzanla doldurup çantamı istediğim boyuta gelene kadar ördüm. Toplam olarak yirmi dört sıra boyunca çantamı örüp tamamladım. Santim ölçüsü olarak da kırk santim uzunluğunda ördüm. Bu kırk santim sizin ipinizin türüne göre de farklılık gösterebilir. Tek kat örüyorsanız yine santim ölçüsü farklılık gösterebilir. Kullanmış olduğunuz ipin inceliğine ya da kalınlığına göre boyunu yine kendi zevkinize göre ayarlamalar yapabilirsiniz. Şimdi çantamızı istediğimiz boyuta gelene kadar örelim. Daha sonrasında yan kenarları birlikte örüyor olacağız. Çantamı gösterdiğim şekilde istediğim boyuta gelene kadar örüp tamamladım. Çantamızın boy kısmını tamamladıktan sonra etrafını bir sıra sık iğne ile geçip tamamlıyoruz ve dikiş yapabilmek için uzunca şöyle ipimizi bırakıyoruz. Şöyle sık iğneleri göstermek istiyorum. Bakın her bir boşluğu birer tane sık iğne ile doldurdum. Şimdi bunu detaylıca şurada göstermek istiyorum diğer ördüğüm parçada. Şimdi bu parçayı da diyelim ki uzunca ördük, tamamladık. Sıra sonuna geldik. Boy kısmını tamamladıktan sonra bir tane zincirimizi çekip bakın hemen şu ikili trabzanın ara boşluğuna batıyorum. Bir tane sık iğnemi ördüm. Şu birleşim yerine batıyorum. Bir sık iğne. Yanına geçtim. Yandaki boşluğun içerisine bir tane sık iğnemi örüyorum. Yanına geçtim, bir sık iğne. Yanına geçiyorum, bir tane sık iğnemi örüyorum. Bakın bu şekilde her bir boşluğumuzu birer defa batıp sık iğne halinde öreceğiz. Şu köşe noktasını göstermek istiyorum. Kafa karışıklığı yaratabilir.
Köşe noktasına kadar gelip boyu tamamladıktan sonra hemen bu dibine bir tane sık iğnemi ördüm. Şurada baktığımızda iki tane e, zincirimiz var. Bu zincirlerin her birine birer defa batıp şöyle sık iğnemi örüyorum. Yandaki zincirin içerisine batıp bir tane sık iğnemi örüyorum. İlerlerken bu kısa kalan iplerimi de yürütüyorum aradan. Devam ediyorum bakın. Hemen şu model dibine batıp bir tane sık iğnemizi örüyoruz. Her bir boşluğu birer defa batıp sık iğne halinde örüp tamamlıyoruz. Etrafından geçeceğiz. Şimdi burayı sökeceğim, ben size gösterebilmek için yaptım. Çünkü bunu da devam ettireceğim. Boy kısmını tamamlayacağım. Aynı bu şekilde yapacağım bu çantamı da. Şimdi burada etrafına bakın. Komple bir sıra sık iğne halinde geçtim. Taban bölümünü tekrar yukarıya doğru çıktım ve ağız kısmına yine bir sıra sık iğnemizi ördük. Yan parçayı dikebilmek için uzunca ipimizi kesiyoruz. Yan parçayı ben ördüm. Sık iğne halinde bir parçasını ördüm. Diğer parçayı birlikte yapalım. Şimdi sıra geldi yan parçaları örmeye. Bir tanesini ördüm. Diğer parçayı birlikte öreceğiz. Şöyle kenara alıyorum. Şimdi yan parça için on üç tane zincirimizi çekerek başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üç tane zincirimizi çektikten sonra yandaki zincirin içerisine batıyorum. Bir tane sık iğnemi örüyorum. Yandaki zincirin içerisine battım. Bir tane sık iğnemi ördüm. Yandaki zincirin içerisine batıyorum. Bir tane sık iğnemi yapıyorum. Yandaki zincirin içerisine geçtim. Bir tane sık iğne ördüm. Yandaki zincirin içerisine geçtim. Bir tane sık iğnemi örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Gösterdiğim şekilde her bir zincirime birer defa batıp sık iğnemi ördüm. Sıra sonuna gelince bir tane zincirimizi çekip örgümüzü çeviriyoruz. Bu zincirin hemen dibine değil yanındaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Bir tane sık iğnemi örüyorum. Zincirimi de bir tane sık iğne olarak sayıyorum. Bakın bu ikinci sık iğnem olmuş oldu. Yanına geçtim. Bir tane sık iğnemi örüyorum. Yandaki sık iğnenin tepesine battım. Bir tane sık iğnemi ördüm. Yanına geçiyorum. Bir tane sık iğnemi örüyorum. Yandaki sık iğnenin tepesine sık iğnemi ördüm. Yanına geçtim. Bir tane sık iğne.
Yanına geçiyorum. Bir tane sık iğnemi örüyorum. Sıra sonuna gelene kadar her bir sık iğnemizin tepesine birer defa batıp sık iğne halinde örelim. Sıra sonuna kadar geldim. Her bir sık iğnenin tepesine birer defa batıp sıramı tamamladım. Sıra sonunda yine bir tane zincirimizi çekip örgümüzü çeviriyoruz. Yine zincirin dibine değil, yanındaki sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne, yanına geçtim bir sık iğne, yanına geçiyorum bir tane sık iğnemi örüyorum. Bu şekilde yan kenarı istediğiniz uzunluğa gelene kadar örüyorsunuz. Ben toplam olarak burada on üç sıra boyunca ördüm. Bakın bu şekilde on üç sıra boyunca ördüm. Burası yine on bir santim uzunluğunda. En olarak da altı buçuk santim. Daha sonrasında kenarları yine sık iğne halinde birlikte örüyor olacağız. Gösterdiğim şekilde diğer yan kenarı da toplam olarak on üç sıra boyunca sık iğne halinde ördüm, on bir santim. Şimdi yan kenarlarını yine sık iğne halinde geçeceğiz. Bir tane zincirimi çektikten sonra bakın örgüm bu şekildeydi. Şöyle yanına çeviriyorum. Uzun kenardan aşağıya doğru ineceğim. Hemen yanına geçtim. Bir sık iğne, yanına geçiyorum. Bir sık iğne, yanına geçtim. Bir tane sık iğnemi ördüm. Yanına geçiyoruz. Bir tane sık iğne, yanına geçtim. Bir sık iğne şeklinde sıra sonuna kadar bakın her bir boşluğa şöyle batıyorum. Sık iğne halinde sıramı tamamlıyor olacağım. Sıra sonuna kadar geldim. Gösterdiğim şekilde bir sıra ördüm. Köşe noktasına geldiğimizde hemen buraya da bir sık iğne, bakın köşeyi döndüm. Şu zincir noktasının olduğu yere de yine birer tane sık iğnemi örüyorum. Şu kenarda kalan kısa ipimi de iç kısmında yürütüp yok ediyoruz. Bakın şöyle yürütüyorum. Her bir noktaya birer defa battım. Sık iğnemi ördüm. Şimdi büyük parçamızda olduğu gibi etrafından sık iğne halinde geçiyoruz. Burada farklı bir durum yok. Büyük parçada gösterdiğim gibi etrafını bir sıra sık iğne halinde geçelim. Bu şekilde yanına geçip her birinin tepesine bakın şöyle sık iğne halinde örüp etrafını tamamlayalım. Şu ördüğüm diğer parçayı da göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde ördükten sonra etrafını sık iğne halinde geçelim. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Burada ipim artık bitti. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine şöyle batıyorum. Bu battığım ipi tığdaki ipten çıkartarak kaydırmamı yapıp bir tane de zincirimi çekiyorum ve bu şekilde diğer yan parçayı da tamamlamış oluyoruz. Şöyle parçalarımı göstermek istiyorum. Bakın iki tane yan parça, bir tane büyük parçamızı örüyoruz. Ölçüleri de tekrar edeyim. Yan parçaları bakın. Şöyle baktığımızda altı buçuk santim eninde, Şöyle boy olarak da on bir santim uzunluğunda da boyu var. Bakın kenarlarındaki sık iğneler dahil. Şimdi sıra geldi bu parçalarımızı birleştirmeye. Parçalarımı birleştirmeye geçmeden önce şöyle çantamı katlıyorum bakın. İkili trabzanlarımın yönü yukarıya doğru. Burası çantamın iç yüzeyi. Burası kapak bölümü. Bakın kapak bölümünde kapattığımızda yine ikili trabzanların yönü yukarıya doğru. Bakın bu şekilde. Kenar noktasında ayırmış olduğum ipime etamin iğnesini yerleştirdim. Şimdi yan parçamı alıyorum bakın. Sık iğnelerin yönü önemli. Bakın yukarıya doğru bakması gerekiyor. Şuradan anlayabilirsiniz düz yüzünde olduğumuzu. Şimdi birleştirmeye geçmeden önce şöyle kenar noktalarından bir tutturmak istiyorum. Kayma olmaması adına. Şöyle kenardan ilk olarak bir parçamı tutturuyorum. Tam kenar noktasına denk gelecek. Yan kenarında. Burayı bir tutturdum. Şöyle yerleştirerek sık iğnelerimi bir tane yer belirleyici aldım. Yine karşılıklı ilmeklerimi tutturuyorum. Şöyle bir tane daha aldım. Burayı da tutturdum. Bakın köşe noktasına kadar gelmiş oldum. Köşeye bir tane yine buraya da yer belirleyici alıyorum. Köşeyi birleştireceğim yere tutturdum. Şöyle çeviriyorum. Bakın burası taban noktası olacak çantamızın. Yine bir tane yer belirleyici alıyorum. Tam orta noktasından tabandan tutturdum. Diğer köşe noktasına geldim. Buradan da tutturdum. Bakın bu şekilde yaparsanız hiçbir kaydırma yapmadan düzgün bir şekilde çantanızı kenarlarından birleştirmiş olursunuz. Şöyle yine bir tane yer belirleyici aldım. Karşılıklı şöyle tutturuyorum. Yine aynı şekilde aldım yer belirleyicimi. Şöyle tutturdum. Kenar noktasından yine diğer kenara birleştirdim. Bakın yan kenar bu şekilde olacak. Şimdi aynı parçayı da diğer yan kenarı da bakın. Şurada sık iğnelerin yönünden anlayabilirsiniz demiştim. Bakın buradaki sık iğneden anlayabiliriz. Burası aşağıya gelecek nokta. Şimdi burayı da yine tutturacağım. Burayı da gösterdiğim şekilde yer belirleyicileriyle tutturup sabitleyeceğim. Daha sonrasında dikişe başlayacağız. Gösterdiğim şekilde diğer yan kenar parçasını da yine yer belirleyicileriyle tutturdum. Diğer tarafı zaten birlikte yapmıştık. Şimdi etamin iğnesiyle sıra geldi birleştirmeyi yapmaya. Şuradan birleştireceğim. Yer belirleyicimi çıkartıyorum. Tam köşe noktasına bakın ipimi bir sabitliyorum.
İpi sabitledikten sonra bir ilmek buradan, bir ilmek karşılık noktasına batıyorum ve birleştiriyorum. Yanındaki sık iğneye geçtim. Bir ilmek buradan, bir ilmek karşılık noktasına batıyorum. Birleştiriyorum. Bu şekilde. Şimdi ipim ince olduğu için yine dikişi ben çift kat yapıyorum. İlerledikçe yer belirleyicilerimi çıkartıyorum. Bakın sıkıştırdım. Bir ilmek buradan, bir ilmek karşılık noktasına batıp bu şekilde birleştirdim. Bir ilmek buradan, bir ilmek karşılık noktasına batıyorum. Birleştiriyorum. Bir ilmek buradan, bir ilmek karşılık noktasına batıp birleştirdim. Çantamın yan kenarını bu şekilde birleştiriyor olacağım. Köşe noktasına kadar geldim. Bakın yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu şekilde ilerleyeceğim. Şimdi burada farklı bir durum yok. Etrafından şöyle geçip yukarıya doğru çıkacağım. Diğer uç kısmında ipimi sabitleyip bu tarafı tamamlamış olacağım. Aynı şekilde diğer yan kenar bölümünde ipimi sabitleyip bakın şurada yine ayırmış olduğum ipim var. Bu ipimle kenar noktasına yine karşılık gelen sık iğneleri birleştirip çantamızın yan parçalarını da tamamlıyor olacağız. Çantayı gösterdiğim şekilde bütün dikiş bölümlerini tamamladım. Şöyle detaylıca göstermek istiyorum. Bakın taban bölümü, yan kenar bölümü, arka kısmı ve diğer yan kenar bölümü ve bu şekilde de kapak bölümünü hazırlamış olduk. Şimdi sıra geldi çantamızın askısını örmeye. Ben bu şekilde askımı hazırladım. Tabii ki de nasıl yaptığımı size anlatacağım. Şöyle parçalarımı kenara alıyorum. Farklı bir ip üstünde anlatacağım. İpimizi parmağımıza doladıktan sonra burada bir, iki tane zincirimizi çekiyoruz. Birinci zincirin içerisine batıp ipimi çekiyorum. Bakın tığımda iki tane ipim var. İkisini aynı anda örerek bir tane sık iğnemi yaptım. Örgümü şöyle çeviriyorum. Şu yandaki tek çizginin içerisine batıyorum. İpimi çekiyorum. Bir tane sık iğnemi ördüm. Örgümü çeviriyorum. Şu yandaki iki çizginin içerisine batıp ipimi çekiyorum. Bir tane sık iğnemi yaptım. Örgümü çeviriyorum. Yandaki iki çizginin içerisine batıp bir tane sık iğnemi örüyorum. Örgümü çeviriyorum. Yandaki iki çizgiye batıp ipimi çekip bir tane sık iğnemi yapıyorum. Örgümü çevirdim. Yandaki iki çizgiye batıp şöyle ipimi çekip bir tane sık iğnemi yapıyorum. Bakın askımız bu şekilde sürekli çevirerek yandaki bu iki çizgiye batıyoruz ve sık iğnemizi örüyoruz.
Bakın her bir çevirişimizde şu iki çizgiye bir batıp bir tane sık iğnemizi yapıyoruz. Askımızı bu şekilde istediğimiz boyuta gelene kadar örüp tamamlıyoruz. Ben toplam olarak yüz beş santim uzunluğunda ördüm. Benim için yeterli geldi. Askımızı örüp tamamlayalım. Gösterdiğim şekilde askımızı istediğimiz boyuta gelene kadar örüp tamamladıktan sonra şu uç kısmında kalan iplerimizi nasıl temizliyoruz bunu da göstereceğim. Diğer tarafı temizledim. Bakın bu şekilde bir görüntüsü var. Şimdi bu kalan ipimize etamin iğnemizi yerleştirip şöyle ilmek aralarından geriye doğru yukarıya ipimi çekiyorum bakın. Bu şekilde yaparsanız daha temiz bir görüntü elde etmiş olacağız. Şöyle yukarıya doğru çıkıyorum. Fazla kalan ipimi kesiyorum ve askımı tamamlamış oldum. Şimdi bu uç kısımlarına şöyle halkalar kullanacağım ben. Bakın bunlar şöyle kancalı. Şimdi bir tarafını bakın şöyle yapacağım. Şöyle aralardan askımdan geçtim. Aynı şekilde diğer uç kısmına da şöyle batıp aralardan çıkıyorum. Sıra geldi çantamıza yerleştirmeye. Şu askının bakın yine hareketli bölümünü açıp buradan yerleştiriyoruz. Bakın yan kenardan şöyle ilmek aralarından, şu sık iğnelerin aralarından geçip bakın görüntüsü bu şekilde. Askımı düzeltiyorum. Askımın yönünü düzelttim. Yine aynı şekilde bakın hemen birinci sık iğnenin dibine, şuraya birinci sıranın dibine şöyle kancadan bakın geçirdim ve sabitledim. Askımı da bu şekilde yerleştirmiş oldum. Şimdi sıra geldi çantamızın ağız kısmına çıt çıtımızı dikmeye. Şöyle çantamı bir yerleştiriyorum. İki ucundan da dikebilirsiniz. Yani iki tane çıt çıtı şöyle dikebilirsiniz ya da ortadan bir tane dikebilirsiniz. Ben ortadan bir tane dikeceğim. Şöyle yerleştireceğim. Bakın tam denk gelen noktaya çıt çıtımı yerleştirip tamamlıyor olacağım. Şöyle hayalet ip kullanacağım çıt çıtımı da dikerken. Bakın çıt çıtımızın da kenarlarında şöyle boşluklar var. Bu kenarlardan dikip tamamlayacağız. Bir tane göstereyim nasıl dikildiğini. Hayalet ipimi iğneme yerleştirdim. Çıt çıtımı dikeceğim noktayı bakın yine şöyle göstereyim. Kapak bölümüne Tam şu noktaya belirledim. Şöyle yakından göstereyim. İlk olarak ipimizi bir sabitliyoruz. İpi sabitledikten sonra bakın şurada yuvası var çıt çıtımızın. Yuvadan geçiyorum. Burayı gel git şeklinde normal dikiyorum bakın. İpim hayalet ip olduğu için görünmüyor. Ama mantığı bu şekilde. Şöyle ilmek aralarından çıkıyorum. Daha sonrasında çıt çıtımın yuvasından çıkıyorum. Burayı bu şekilde dikeceğiz. Sağlam olması için birkaç tur dikiyorum. Sökülme olmaması adına. Birinci köşeyi birleştirdikten sonra şöyle ilmek aralarından geçiyorum. Diğer köşe noktasına kadar şöyle ipimi çektim. İlk yuvadan yukarıya doğru battım, dikiyorum. Bakın bu şekilde farklı bir dikiş tekniği yok. Burayı tamamladıktan sonra bu sefer de üst noktaya çıkacağız. Orayı birleştireceğiz. Orayı yine gel git şeklinde diktikten sonra daha sonrasında ipimizi keseceğiz. Karşılık noktasına gelecek şekilde diğer çıt çıtın parçasını da bakın şöyle göstereyim. Şöyle bakacağız. Diğer parçayı da buraya dikeceğiz ve çantamızı tamamlıyor olacağız. Gösterdiğim şekilde çantamın ağız kısmına çıt çıtımı da diktim ve çantamı tamamlamış oldum. Gayet güzel kullanışlı bir çanta elde etmiş olduk. Evet, çantamın yapılışı bu şekildeydi. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.